Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir haftada sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, yengeç burçları için kapattım falımı. Yengeç ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlar için bakalım nasıl bir hafta sizleri bekliyor sevgili yengeçler. Bu dönem kendinizle savaşlarınız var sevgili yengeçler. Kendi içsel hesaplaşmalarınız var ama bunu öyle paylaşmıyorsunuz. İçinize atıyorsunuz. Bakın, mide rahatsızlıkları yaşayabilirsiniz. Buna dikkat edin. Psikolojik olarak kendinizi iyi hissetmeyebilirsiniz. Buna da dikkat edin. Çünkü her şeyi böyle işinizde yaşıyorsunuz ama yaptığınız bazı konularda yaptığınız bazı hatalar ya da yaptığınız bazı haksızlıklarla ilgili iç hesaplaşmanız, savaşlarınız var. Buna dikkat edin. Kendi bireysel hayatınıza, kendinizle ilgili bir takım çelişkileriniz var. Belki bu en basitinden işte ay saçımı böyle mi yapsam, şöyle mi yapsam, bunu mu yapsam, böyle bir durum olabilir. Daha böyle ciddi konular olabilir. İşte stres yapmaktan böyle rahatsızlanabilirsiniz. Mideyle ilgili problem yaşayabilirsiniz. Yani böyle ataklar yaşayabilirsiniz. Aa, işte ben işte böyle bir şey oldu. Aa, bu bundanmış diyebilirsiniz. Bazı hani böyle vücudunuza vuracak şeyler olabilir. Yani atıyorum dediğim gibi mide rahatsızlığı, baş ağrıları, baş dönmeleri gibi olaylar, bağırsaklarla ilgili olaylar yaşayabilirsiniz. Gıda zehirlenmesine de dikkat edin. Belki hanede oluşacak olan bazı sıkıntılar da olabilir. Çatışmalar, hanede kavgalar, işte bir konu vardır, sen onu ararsın, işte kardeşi, anneyi, sonra o onu arar, böyle bir ortada böyle bir savaş hali var. Bu savaş demek hiç hoş bir şey değil ama nasıl söyleyeyim, kargaşa var, öyle diyeyim. Sanki böyle bir takım sorunlar var gibi. Ya da işte bazı sorunlardan dolayı kendinizle ilgili rahatsızlıklarınız olabilir. Bunlarla uğraşabilirsiniz. Ona dikkat edin. Mide, stres, mide, bağırsaklar. Yani böyle işte kafaya bir şeyleri takıp psikolojik olarak bazı rahatsızlıklar. Belki işte o kadar yüksek boyuta gelir ki bir gideyim dersiniz. İşte bir size işte şu teşhis konulabilir. Ruhsal bir rahatsızlığınız olduğunu anlayabilirsiniz. Yani belki vücudunuzla ilgili bazı şeyler vardır, sorunlar vardır. O ruhsal olarak sizi böyle yıpratıyordur. Bazı konularda böyle bir Savaşlarınız, uğraşlarınız var. 36'lı bir telefon çıkmış. Böyle bir telefondan biraz sıkıntı. Yani falınızda ben böyle bir sıkıldım, sıkıntılı durumlar var. Böyle etrafınızla ilgili böyle sıkıntılar var. İçinizde sıkıntılar var. Bazı konularda böyle halledemediğiniz konular var. Çok böyle büyük sıkıntı olmasa da, şimdi bana kızmayın da, çok böyle bir büyük sıkıntı olmasa da kendiniz böyle bunu öyle büyütüyorsunuzdur. Nokta kadar bir şey kocaman yapıyor olabilirsiniz içinizde. Bunu bu sefer etrafınızda da çok yakın çevrenizde olan kişilere ya da anlatabildiğiniz kişilere anlatırsınız. Yazık o kişilere, yani onları da hasta edersiniz bence. Çünkü herkes dinlemez. Yani bir yengeç de şunu yapar, böyle ben şunu söyleyeceğim. Yengeç burcunun evcimenliği, tam evi sever, çok sosyal olmayı bir anlamda sevmeyebilir. Biraz o yönden şeydir ama evi, evcimenliği ya da işte aileyle ilgili şeyi yengecin şu durumdan da olma ihtimali var. Genel bir özellik. Çünkü bazen pasif agresif olabiliyor. Böyle özellikle böyle istedikleri şeyler olmayınca saldırabiliyor. Yani böyle o manipüle edebiliyor. Bu da yakın çevresine tabii nazı geçer ya insanın. Çünkü kimse kimseyi böyle normalde sevmiyorsa, çok bir şey yoksa tınlamaz. Yani bu da onun farkında ve Yengeç burcu ve bu dönem yakın çevrenizi gerçekten bunaltabilirsiniz. Ama bakın bu genel bir şey ve hepinizde olacak diye bir şey yok. Her Yengeç burcunun böyle bir durumu yoktur. Sorunu olan yengeçler için söylüyorum. Sorunu olan ve bu sorunu, yani çok büyük sorun olmasa da o içindeki o sorunu kocaman şişiren yengeçler için söylüyorum. Zaten kendinizi şişirmişsiniz bile diyorsunuz ki ben başkalarına da bir rahatsızlık vereyim ya da şey yapayım. Yani çözüm odaklı olacağınıza daha çok böyle ortalığı bence karıştırıyor gibi bir durumda olabilirsiniz. Buna dikkat edin. Yani böyle ya böyle ağlamak, işte anlatmak, hani böyle ortalığı bulandırmak yerine çözüm bulun bence. Valla kim eder kendine yine eder kendine midir? <laughs> Yani kendinize yaparsınız. Şimdi her şeyin hallolduğunu, işte ben bunu yaptım, onu bittim falan dersiniz. Sonra size mutlaka bunun şeyi art niyetliyseniz eğer bu gelecektir. Ya da işte ben anlatayım, işte şey yapayım da ortalık bana ne olursa olsun, o tufan umurumda değil ortalık. Yani işte ben anlatayım, ben anlatayım, ben kurtulayım da şu şeylerden falan. Hani bunu da çok böyle şey değil yani, farklı da anlatıyor olabilirsiniz çevrenizdekilere. Böyle bir durum var. Bakın bu size stres yaratabilir. Bu psikolojik sorunlar yaratabilir. Mideyle ilgili sorun yaşayabilirsiniz. Bazılarınızın sanki böyle kadın Yani kadın hastalıkları ile ilgili göğüs, rahim, o bölgelerle ilgili bir takım sorunlar yaşayabilirsiniz. Sanki böyle bir göğüsle ilgili bir sorun var. Sorun yaşanacak bir kadın yengeç burcuysanız. Belki de ailenizde böyle birisi olabilir. Bir yengeç burcusunuzdur. Onu böyle kafanızda büyütüyor olabilirsiniz. Yani ne bileyim ya da işte anlatıyorsunuz, anlatıyorsunuzdur işte halbuki o kadar kötü bir şey değildir ama farklı algılıyor olabilir. Ya değişik bir şey çıkmış. Yani bu dönem inanın sizin böyle şeyiniz var. Böyle bir aile içi konular, işte o sözler, laflar, işte daha çok böyle aile içi konular. Yani böyle işte akraba, yakın çevre de olabilir. Böyle konular gündemde. Evlilikle ilgili iyi gitmediğini düşünüyorsanız, işte ben bu adamı hiç sevmeden evlendim. Ben bu kadınla sevmeden evlendim. Ben bununla laf olsun diye evlendim. Ailem evlen dedi, evlendim. Ya da işte evlendiniz, evlenmeden önce atıyorum kadın eşinizle, kadın erkek nişanlıydınız. O zaman böyle atıyordunuz nişanı sözü. Birileri araya girdi, tekrar birleştiniz, evliliğe gittiniz ve evlisiniz. Uzun zamandan beri evlisiniz. Bu yeni evli değil sanki burası. Yani işte yani gerçekten artık ben buna katlanamıyorum. Katlandınız bazı, belki çocuk için katlandınız, belki bazı menfaatler için katlandınız ya da işte ne bileyim ay nasıl olsa bir arada pek durmuyoruz ya, o kendi aleminde ben kendi aleminde, işte böyle geçti hayatınız. Ama şimdi artık belki aynı yerde kalmak zorunda olduğunuz için batacak bazı şeyler. Yani sevgili gibiymişsiniz. Atıyorum evlisiniz, sevgili gibisiniz. Yani sevgili değil, sevgi yok da ortada. Bu böyle çiftler için söylüyorum yalnız. İşte adam devamlı işinde gücünde dışarıyı seven biri. Siz de kendi evinizdesiniz. Ne kadın kadınlık vazifelerini yapıyor, ne erkek erkek. İşte çocuk da arada kaynıyor, yazık. Yani böyle ilişkisi olanlar için söylüyorum. Bakın şey değil bu. Her evlilik için söylemiyorum. Öyle alınmayın sevgili yengeçler. Öyle özelliğiniz de vardır zaten. Alınmayın. Yani böyle soru herkes işte bir de insan yarası olan şey yapar, biraz alınır ya. Böyle bir durumunuz varsa yanlış anlamayın, o anlamda söylemiyorum. Yani ay artık bu ben buna gerçekten haklı sebepleriniz de vardır. İşte ne bileyim görücü mörücü evlenmişsiniz hiç sevmeden. Ay öyle olup çok evliliği iyi giden insanlar da var aslında. O da değil konu. Severek evlenip kötü olanlar da var da. Yani böyle bir şey var burada. Bir belki karşılıklı bir çıkar var, belki hesap kitap var. Artık böyle batacak bu çiftler birbirine. Yani artık gerçekten Yani çocuk da büyüdü artık yeter, ne olacaksa olsun denilecek. Ayrılma konuları gündeminizde de olabilir bakın bu. İşte çekişmeli boşanma yaşanılabilir yine de, ya da işte ay bir ayrılayım mı yok ayrılmayayım, ay ayrılayım ay ayrılmayayım diye bir kararsızlıkla da kendinizi boğabilirsiniz, sıkıntı yapabilirsiniz. Ayrıldıysanız eski eşinize ya keşke ben evli kalsaydım ya öyle böyle kalsaydım bari hani namussuz falan böyle. Yani bir nasıl biliyor musunuz? Böyle kendinize savaş, yakın çevrenize savaş. Savaş enerjisi var bu dönemde. Mars zaten yengeç. Yani bir takım şeyler var. O değil de hani bazı ülkelerin burcu yengeç, özellikle bir ülke zaten şey böyle Mars savaş zaten öyle. Şimdi daha böyle bir takım şeyler böyle alevlenebilir. Yengeç olan bir ülke var. Bela yani. Yengeç böyle üzerinize alınmayın. <laughs> Yani o ülkeden bahsediyorum. Şimdi Mars yengeçte olacağı için onun daha nasıl daha fazla alevlenebilirim diye herhalde zaten hiç durmuyorlar da daha da böyle hırslanacaklardır. O savaş şeyine gireceklerdir yani. Saldırı. Böyle ümidinizi kestiğiniz bir konuda da ama güzel gelişmeler olacak hayatınıza. Böyle tatlı bir şey olacak. Ne bileyim belki hani bir takım sıkıntılarınız varsa, yaşınız ileri bir yaştaysa çocuğunuzun yani çocuğunuzun çocuğu olacak, yani torununuz olacaktır. Bu sizi belki iyi hissettirecektir. Bir bebek haberi alabilirsiniz. Ne bileyim hani sıkıntılarınız vardır. Hamile olduğunuzu öğrenebilirsiniz. Bu sizi mutlu eder. En azından böyle bir takım şeylerden böyle biraz kendinizi soyutlarsınız. İşte bebekle ilgilenmek zorunda kalırsınız. Böyle bir durum oluşabilir. Yani tabii bundan da yani güzel haberlerden de keyif alabilmek önemli. Yani bazı hiç almaz yani. İstediğiniz kadar müjdeli haber verin. Yani mutlu olmayan insanlar var. Yani bu şekilde hayatınızda böyle 3 şeyi ya da 3 isteğiniz var ya da 3 dileğiniz var veya işte 3 şey istiyorsunuz, onu tamamlama ihtimaliniz var.
Belki ev olarak küçük bir evde yaşıyorsanız daha böyle büyük bir eve geçebilirsiniz. Evinizi değiştirmeyi çok istiyorsanız yeni bir ev bulabilirsiniz. Atıyorum 1+1 evde oturuyorsunuz. Daha minik şey o evde oturuyorsunuz. Daha böyle 3 oda gibi bir yer olabilir burası. Böyle öyle yorumlayayım. Ya da ne bileyim böyle daha iyi bir semt değildir. Daha kaliteli bir semte geçebilirsiniz. Ha şu da olabilir. Biraz yani ev büyüktür falan ama bulunduğunuz semt iyi değildir. Daha böyle düzgün bir yere geçebilirsiniz. Eviniz küçük olsa da böyle bulunduğunuz çevre daha güzel, daha kaliteli olabilir. Hayatınızda böyle yani evle ilgili aslında evle ilgili güzel gelişmeler var. O bir taraftan sizi böyle bu da mutlu edebilir. Bir değişiklik. Hani tedbiri mekanda ferahlık vardır. Biraz sizi bence rahat ettirebilir. Streslerinizi biraz uzaklaştırabilir. Ya da o evle ilgilenmekten, yerleştirmekten, ev işleri, işte bilmem ne ya da ev, o eşyaları yenilemek, bir şeyleri böyle atmak, yenilerini getirmek. Yengeçler genel itibariyle istif yapmayı seven burçlardandır gerçekten. Hani parada istifler, işte bir şeyde istifler. Yengeç biriktirmeyi sever. Ama böyle bu dönem böyle yenileneceksiniz. Yani yeni bir ev, yeni eşyalar, belki eviniz içindeki bazı tadilatlar. Siz bu dönem şuna dikkat edin kısacası. Kendinizle savaşmayı bırakın. Kendinizi bu kadar hırpalamayı bırakın. Su akar yolunu bulur. Bir de bazı konularda kararsızlıklar yapmayın. Böyle bir öyle bir böyle davranmayın. Sağlığınıza dikkat edin. Mide, bağırsak sorunları yaşayabilirsiniz. Ruhsal anlamda bir takım problemler yaşayabilirsiniz sevgili yengeçler. Bu konulara dikkat edin. Yani belki de hani sizin böyle bir durumunuz yok ama çocuğunuz bu durumda olabilir. Çocuğunuzun bir takım ruhsal, psikolojik sorunları olabilir. Bununla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Bu sizi böyle şaşırtabilir, belki uğraştırabilir, yorabilir. Yani bu çocuk niye böyle oldu diyebilirsiniz. Niye böyle oldu acaba diyebilirsiniz. Soru işaretleri koyalım. Hoşça kalın.